Selam arkadaşlar, ben Enes. Bugün yine TikTok hilelerine başlayacağız. Yine deneyeceğiz doğrusu. Yine uzatmıyorum. Direkt like atın, abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Hadi TikTok hilemize geçelim. Gizli bir yere git diyor. Tamam, gidiyorum. İlk TikTok hilemize niye böyle koydular ki? Yorumlara düzgün yazın. Niye gizli bir yere gidiyoruz? İlla ki gitmek zorunda mıyız baba? Geldi. Diyor ki burada Aydan L Wolf yaz. Ne? Aydan L Wolf ne? Neyse. Olmadı. Olmuyor arkadaşlar. Abi kesin bu işe yaramayacak ha. Aa, oldu. Oldu arkadaşlar. Oldu bakın. Gördünüz bakın. Böyle bir şey mümkün olamaz. Oh my god. Arkadaşlar bu gerçek. Buna inanın. O yüzden Levels yazın. Tamam, direkt başlayacak hadi. Diğer ki TikTok hilemiz motor al diyor. Aldık. Şuraya geç. Ablacığım mecbur TikTok hilesi yapacağız. Dükkanını da aldık ama. Evet, bir dakika. Neye basıyor ama? Arabayı iptal et diyor. Oh my god. God please no. Lan. Bu ne?
<laughs> Karakterime bakın. Böyle bir şey olamaz. Aa! Resmen ölü gibiyim. Lan. Bir daha denemek istiyorum. Hadi. Çok iyi. İnsanı bomboş. Hadi. Lan. Aha oldu. Sonunda be. Allah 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 Allah. Bana bunu bu var. Ay bir dakika, hiç kucağıma alırsam ne olur? Selamünaleyküm bu zor. Araplar bunlar. Allah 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 Allah. Araba içinden gitme. Neyse, bunu da öğrenmiş olduk. Sıradaki TikTok hilemiz ışınlanmaymış. Bir bakalım. Merdiven al diyor. Laptop merdiven. Tamam, bunlar nereye gelecek lan? Ev al diyor. Ama o gizli geçitli paralı ev diyor. Gizli geçitli para yer var ya arkadaşlar. Bu ne lan? Oha, gerçek insan. Lan bu ne? Neyse, ben bununla uğraşamam, bana bir şey yapar. Kaç bundan. Bu deli herhalde. Evet. Işınlanma pençesini al diyor. Tamam da hangi gizli geçitteki? Bir dakika, bu gizli. Hangi yere ışınlanacağız? Onu bilmiyoruz ki. Ne 17 cenaze evine git. Bak orada daha doğru. Hadi gidiyoruz. Lan olmadı.
Evet. Şimdi buraya böyle yan sonra git diyor. Evet. Beyaz ışık yandı. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ya ışınlanamayız diyor. Orada şey yok. Yani ışınlanabilir ya. Işınlan pençesini 3 kere al. 1, 2, 3. Sonra buna bas. Sonra bir dakika. Neredeyim lan ben? Oğlum Brock. Bay Brock'un iletişim kurdu alan. Neyse. Laptop al. Evet. İnternet çekmiyor diyor. Vallahi helal olsun size. İyi bir işti. Sonra diyor ki diğer ki TikTok ile geçecek geçecek ya, sıkıldım. Evet arkadaşlar, ya da geçmeyin. Kısa sürsün. Size görüşürüz. Like yapmayı veya abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir dakika.